Bu nedir bu yaptığın? Nereden çıkıyorsun? Dur. Ya dur. La ne araysın hep benim ağlarımda? Bak kılcığını geçirirsin bak, dur az dur. Dur, hep ezdin balıklarımı. Ya sen ne güzel bir hayvansın böyle. Kaparsın beni, az dur, korkarım senden. Ne zamandan beri seni bekliyor millet. Geleceksin diye. Dur da atayım seni denize, dur. La oğlum fenalık yapma, az dur da. Bak. Ne yedin de bu kadar irilendin? He? Bana bak. Hep ağlarımı yırttın. Ağlarımı hep yırttın. Lütfen bir daha benim ağıma gelme, tamam mı? Öpeyim seni, tamam öpeyim. Kızmayırım sana, kızmayırım. Ama benim ağlarıma gelme, hep ağlarımı yıpratıyorsun, tamam, hadi görüşürüz. Kendine az bak. Git güle güle. Oy. Bu kadar büyük balık olur mu ya?